Manken ve şarkıcı Tuğba Altıntop sokak köpeklerinin saldırısına uğramış ve feci şekilde de yaralanmış. Hastanede yüzüne gerçekten dikişler atılmış ve durumu da pek iç açıcı değil. Kendisine acil şifalar diliyoruz. Ancak insanların sevdikleri tarafından ısırılması ve bu şekilde yüzünün parçalanması herhalde hiç de hoş değil ve hoş olmadığında Tuğba Hanım da anlamıştır. Doğrusu sokak köpeklerine bu kadar sahip çıkıp işte bunlar çok uysaldır, bunlar insanlara saldırmaz derken artık herhalde biraz daha farklı düşünmeye sebebiyet vermiştir bu olaylar. Çünkü bu olaylar artık için hakikaten çığırından çıkarttı. on milyon sokak köpeği ortada cirit atıyor ve üstelik artık okullar da açıldı. Her öğrenci de özel arabalarla veya işte servislerle okullarına gitmiyor. Bu öğrenciler yolda da yürüyorlar ve bu köpekler bu öğrencilere, bu çocuklara da saldırıyor. Buradan sanatçılara söyle, sesleniyorum. İnşallah bu olaylar sizin de başınıza gelmez.